Hele bak hele bak bak bak. Nutella'nın kapağının içinden böyle kaşık çıkıyormuş. Vuy, deneyelim. Aa. Vuy, dün biliyorsunuz ki Nutella aldım. Bunu da deneyeceğim tabii ki. Buyurun geçelim, deneyelim. Ama önce bu uçan kayısı bu kadar uğraşıyor, bir şeyler yapıyor. Takip ederseniz çok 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 muah, sevinirim. Geçtik, yürüyün. Şimdi Nutella'mızı şöyle açtık. Ben şunu biraz yiyip geliyorum. <laughs> Bir şey tık tık ediyor. Evet, bildiğin ekmek banıp geldim. <laughs> Hazır mıyız? Lan! <laughs> Dondurmadan sonra çok ümitliydim ama Namık Kemallendik olsun. Muah! Bay bay. Hele bak hele bak bak bak. Balonun üstüne limon suyu dökünce balon patlıyormuş. Vuy, deneyelim. <laughs> Sizce ben ne kadar beceriksiz olduğumu bildiğim için gidip 5 tane balon almış mıyımdır? Buyurun geçelim, deneyelim. Ama önce fazla uzatmadan bu uçan kayısı abinizi takip etmeyi unutmayın. Muah, geçtik. Hazır mıyız? <laughs> Patlamıyor. <laughs> Namık Kemallendik ama iyi oldu. Muah. Hele bak hele bak bak bak. Karpuza böyle kürdan batırınca vıy, karpuz açılıyormuş. Deneyelim. <laughs> Sizce ben bunu denemek için karpuz almış mıyımdır? Buyurun geçelim. Deneyelim. Uy. Ama önce bu Malatyalı abiniz öğrencilerle bu kadar uğraşıyor. Bir bağlantı kopyalayın, takip falan edin. Muah, hadi geçtik. <laughs> Hazır mıyız? Soktuk. <laughs> Açılsın. <laughs> Açılmıyor. Şimdi böyle böyle yiyeceğim. Namık Kemallendik. Olsun. Muah, bye bye. Hele bak hele bak bak bak. Bu çok garip. Elini pile sürdü, sonra bardağa sürdü, içine su döktü. Vıy. Deneyelim. Hazırlıklı geldim, teşkilatlı geldim. Bardağım da hazır, pilim de hazır. <laughs> Buyurun geçelim, deneyelim. Malatyalı bir deneyci ne demiş biliyor musunuz? Eğer beni takip ederseniz çok sevinirim, etmezseniz de muah canınız sağ olsun, geçtik. Durdurun yazın, Namık Kemal mi sizce? Bakın iki tarafına da sürüyorum, tamam mı? Sonra bana kızmayın. Şöyle hop. <laughs> Ya ne bekliyordun ki? Kendime bakıp soruyorum bunu. Neyse, Namık Kemallendik. Muah, öpüldünüz. Hele bak hele bak bak bak. Şekeri ısıttı, pipet bandırdı, üfledi, bir şeyler oluyor. Deneyelim. Hele bıy bıy bıy. Bugün videoyu ikizimle beraber çekiyorum. Evet, o bir kayısı. İkimiz de Malatyalıyız. Buyurun geçelim, deneyelim. Ama önce bu uçan kayısı abinizi takip ederseniz çok sevinirim. Etmezseniz de canınız sağ olsun. Geçtik bile. Şimdi önce şekeri bir güzel ısıtacağız. Şimdi şöyle batırıyoruz bunu. Bismillah. Niye olmuyor lan? Deney bozuk. <laughs> Olmuyor. Lan. Aha, dur bir şey çıkıyor. Lan süren bitiyor. Dur vallahi bir şeyler oluyor, bir saniye. Yani hafiften oldu gibi. Yarım Namık Kemallendik. Olsun, güzeldir. Muah, öpüldünüz. Bay bay. Hele bak hele bak bak bak. Köpük sıkıyor ve böyle temizliyor işte içeriği. <laughs> Deneyelim. Aa. Ben neyim? Uçan bir kayısıyım. Peki ne yapacağız? Tabii ki de deneyeceğiz. Buyurun geçelim. Deneyelim. Ama önce daha büyük bir kayısı olabilmem için beni takip ederseniz çok sevinirim. Etmezseniz de muah canınız sağ olsun ama edin. Hadi. Hadi deneyelim. Geldim. Haydi bismillah. Şimdi videonun devamında buraya sıkıyordu ve ben şu an sıkıyorum ki bura temizlensin. Sıkıyorum hala. <laughs> Hiçbir şey olmuyor. Taştı. <laughs> Boşuna köpüğüm bitti ve hiçbir şey olmadı. Namık Kemallendik. Püh. Neyse muah, öpüyorum sizi. Hele bak hele bak bak bak. Diş macunuyla karbonatı karıştırdı ve püskürecek. Vıy. Deneyelim. Vış. Bu sefer de gittim sizin için karbonat aldım çünkü evde değilim, yoktu. Buyurun geçelim, deneyelim. Hop. Ama önce eğer beni takip ederseniz çok sevinirim. Etmezseniz de muah canınız sağ olsun. Geçtik bile. Diş macununu bu kadar dökebildim çünkü zengin değilim. Susun. <laughs> Şimdi biraz su. Hop yeter. Ve şöyle oh, kazan çevirir gibi sallayın. Karıştırın. Ben bunu 10 dakikadır karıştırıyorum ama sadece ben köpürdüm. Bu köpürmedi. Ve bu durumlarda ne diyoruz arkadaşlar? Namık Kemallendi. Tüh olan diş macunum oldu. Muah, öpüyorum size, olsun. Hele bak hele bak bak bak. Diş macunuyla karbonatı karıştırdı ve püskürecek. Vıy. Deneyelim. Vış. Bu sefer de gittim sizin için karbonat aldım çünkü evde değilim, yoktu. Buyurun geçelim, deneyelim. Hop. Ama önce eğer beni takip ederseniz çok sevinirim. Etmezseniz de muah canınız sağ olsun. Geçtik bile. Diş macununu bu kadar dökebildim çünkü zengin değilim. Susun. <laughs> Şimdi biraz su. Hop yeter. Ve şöyle oh, kazan çevirir gibi sallayın. Karıştırın. Ben bunu 10 dakikadır karıştırıyorum ama sadece ben köpürdüm. Bu köpürmedi. Ve bu durumlarda ne diyoruz arkadaşlar? Namık Kemallendi. Tüh olan diş macunum oldu. Muah, öpüyorum size, olsun. Hele bak hele bak bak bak. Diş macunuyla karbonatı karıştırdı ve püskürecek. Vıy. Deneyelim. Vış. Bu sefer de gittim sizin için karbonat aldım çünkü evde değilim, yoktu. Buyurun geçelim, deneyelim. Hop. Ama önce eğer beni takip ederseniz çok sevinirim. Etmezseniz de muah canınız sağ olsun. Geçtik bile. Diş macununu bu kadar dökebildim çünkü zengin değilim. Susun. <laughs> Şimdi biraz su. Hop yeter. Ve şöyle oh, kazan çevirir gibi sallayın. Karıştırın.
Ben bunu 10 dakikadır karıştırıyorum ama sadece ben köpürdüm. Bu köpürmedi. Ve bu durumlarda ne diyoruz arkadaşlar? Namık Kemallendik. Tüh olan diş macunum oldu. Muah, öpüyorum size, olsun.